Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivechil kerim ve sultanihil kadim min şerri'şşeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal: İzâ şerratke hasenetuke ve sâetke seyyiatuke fe ente mu'minin. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etbaları Rıdvanullahu Teala aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyad'ın Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. İzâ selleme aleyküm ahadun min ehlil kitabi fakulu aleyküm. Ehli kitaptan, bugün için ehli kitap denince Hristiyanlar anlaşılıyor, Yahudiler anlaşıyor. Çünkü Yahudilerin Tevrat'ı var, idi, yürürlükten kaldırıldı, İncil geldi, yürürlükten kalktı. Bize göre, Kur'an'a göre. İncil geldi, Hristiyanlar, Hristiyanlar, sonra Kur'an geldi, o da yürürlükten kalktı. Şimdi onlara ehli kitap deniyor. Müslümanlığı kabul etmezlerse, Allah yok diyen, Allah ikidir diyenlerden ehli kitap farkı var. Ama şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre konuşuyorum. Onlar Allah bir İsa peygamber, Allah bir Musa peygamber deseler bile Kur'an'a göre artık iman Kur'an'a göre ölçülecek. Kur'an'da da Allah'a ve Resulü Muhammed Mustafa'ya inanın emri var. Muhammed Resulullah'tır var. O da öyle buyuruyor. İnni Resulullah eyyühen nas. Ey insanlar, inni Resulullah cemi'an. Ey insanlar, ben hepinize peygamberim. Kur'an'da ayet bunlar. Onun için Allah bir İsa peygamber, Allah bir Musa peygamber dese bile Muhammed Resulullah demedi mi kafirdir Kur'an'a göre. Kafirdir Kur'an'a göre. Şimdi bir Yahudi, bir Hristiyan hiç Muhammed Resulullah dediğini duydunuz mu siz? Yok, demiyorlar. Ben duymadım. O zaman Kur'an'a göre konuşuyorum tabii. Biz kimsenin dinini küçümseyemeyiz. Dinini hakaret edemeyiz, sövemeyiz. Ayet yasak. La tesübbüllezine keferu. Kafir diyor onlara gene Allah ama sövemezsiniz diyor. Hakaret edemezsiniz. Onlar da size hakaret eder diye. Biz o sadat söylemiyoruz. Biz size bilgi vermek için bunları arz ediyoruz. Efendim hadiste diyor ki size ey Müslümanlar, ehli kitaptan yani Yahudilerden ve Hristiyanlardan selamün aleyküm dedi birisi. Yahudiler İstanbul'da selam veriyorlar. Türkçeyi senden benden iyi biliyorlar. Ehli kitaptan bir selam verdi ise fakulu aleyküm, aleyküm deyin. Şimdi buradan bu hadis-i şeriften çok önemli hükümler çıkıyor. Bu sözler ölçülü biçili. Peygamberimiz cevamil kelim, rastgele konuşmuyor. Ölçülü biçili. Demek ki siz, onlar size selam verirse siz böyle deyin. Yani siz durup dururken Yahudi'ye, Hristiyana selam vermeyin. Neden? Çünkü selamun aleyküm demek, esselamu aleyküm demek, ey Yahudi, ey Hristiyan, iki cihanda selameti bul. Allah'ın rahmeti seninle olsun <clears throat> demek. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e göre ulaike la halaka leküm, aynen böyle. Ulaike la halaka lehum, ahirette hiçbir nasipleri yok çünkü Muhammed Resulullah demediler. Kur'an'dan konuşuyorum ben. Kendi kanaatim değil, aktarıyorum. Bu söylediklerimi devletin resmi tefsiri Elmalı Hoca'nın Hak Dini Kur'an Dili Yeni Mahalle Türkçe tefsirinden okuyup tahkik edebilirsiniz. Oradan aktarıyorum. Kayıtları burada. Evet, bu söylediğim ayetlerde açıkça beyan edilmiş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre onların ahirette nasibi yok. Çünkü Muhammed Resulullah demiyorlar, mümin olamıyorlar. Mümin olamayınca cennete giremeyecekler Kur'an-ı Kerim'e göre. Ebediyen giremeyecekler Kur'an-ı Kerim'e göre.
Halbuki selam öbür tarafta Allah'ın rahmeti seninle olsun demek. Allah'ın rahmetinin yeri cennet. Cennete git demek. Selamın bir ucu oraya kadar varıyor. Allah da diyor ki onların nasibi yok. Sen onlara selam verirsen Allah'la burada çelişiyorsun. Karşı karşı kalıyorsun. Onun için ayetten onu anlıyor, hadisten. Durup dururken bir Yahudi'ye, bir Ermeni'ye, Hristiyana, Rum'a selam veremezsin. Ha, bonjour, iyi günler, guten Tag, <laughs> good morning söylersin. Hayırlı sabahlar. Selam diyemezsin. Selam ayrı da gidiyor çünkü. Öteki bugünün iyi olsun, tamam. İnsanlık altında kalınmaz. Onlar da insan. Biz insan olarak saygı duyarız. Ama zekat veremezsin onlara. Zekat bir ibadettir. Selam vermek de böyledir. Onun için durup dururken onlara selam veremeyiz. Bir. İki. Onlar uyanık. Bunların biliyorlar manasını. Selam veriyor sana. O zaman ve aleyküm selam ve rahmetullah diyemezsin. Ne diyeceksin? Aleyküm diyeceksin. Aleyküm. Altta kalmamak için. Şimdi ve aleyküm ve rahmetullahi ve aleyküm selam ve rahmetullah dedin mi cenneti istemiş oluyorsun. Yani usulü bu. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Yahudiler gelmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ziyarete alimler, Yahudi alimleri. Peygamber biz Efendimizle tartışacaklar da onu mat edecekler, yenecekler. <laughs> Günden güne çığ gibi büyüyor çünkü. Hazreti Ayşe anamızın evidir. Ayşe anamızın evi ikiye bölmüş perdeyle. Senin gibi 4-5 odalı bir dairede oturmuyor yani. Bir odayı aradan perdeye bölmüş. Misafir geldi mi perdenin arkasına geçiyor. Ayşe anamız arkaya geçmiş perdenin. O giriş kapıdan gireceğin yerde de Hristiyan, Yahudileri kabul etmiş Peygamberimiz. Gelir girerken Buhari hadisi bu. Selamun aleyküm demişler. Esselamu aleyküm. Çabuk söylersen Esselamu aleyküm. Peygamberi aldatacaklar güya. Ayşe, yani Esselamu aleyküm Türkçe'de bir tabir var. Geber demek. <laughs> Ölesin demek. Öl demek. Anadolu tabiri geber demek. Esselamu aleyküm. Ana ona çabuk söylemiş, selam verir gibi yapmışlar ama hınçlarından, kinlerinden öl demişler ona. Peygamberimiz aleyküm demiş. Ayşe anamız siz geberin demiş pis Yahudiler, kükremiş oradan. Mehlen ya Ayşe, yavaş ol Ayşe.
Allah Müslümanın böyle kötü kelimeler kullanmasını sevmez. Ne dediler duymadım ya? Duydum. Sen geber dediler ya. Duydum canım, duymaz olur muyum? Ben de aleyküm dedim. Gerisini geri çevirdim. <laughs> Sizin olsun dedim. Niye kızıyorsun? Bir kelimeyle meseleyi çözdüm. Senin gibi böyle bağırmadım. Evet, böyle olay var. Buhari hadisidir. Şimdi günaydın, bonjour, efendim good morning, guten Tag, işte ne varsa kendi dilleriyle. Bunlar olur insanlık gereği. Merhaba olur. Merhaba şu anda merhaba. Yani rahat otur arkadaşım, ben sana tecavüz etmeyeceğim. Güven içinde ol demek merhaba. Bu insanların birbirine arasında olan bir şey ama selamun aleyküm dedin mi ahirete de uzanıyor. O yok. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudi çocuğunun başını okşamış, 120 sene yaşamış, hiç saçı ağarmamış, kıvırcık saçlı herif böyle, öyle 120 yaşındayken. Onun elinin bereketiyle. Altta kalmaz mümin yani. İyilik etmiş o, tozunu silmiş Peygamberimizin, o da başını okşamış. Biz insanız, onlardan gelen iyiliğe cevap veririz ama durup dururken öbür tarafı da içine alan Allah'ın ayetiyle yasak. Bu benim yani şeyim değil, kanaatim değil, aktarıyorum size. Bu hadiste de onu söylüyor işte. Durup dururken onlara selam vermezsiniz. Onlar size selam verdiği zaman aleyküm dersiniz, biter. Bu kadar, bu kadar yeter diyor. Fakulu aleyküm, aleyküm deyiniz diyor. Evet. Çünkü selam vermek esselame fiddareyn. Dünyada ve ahirette sıkıntı görme, ahirette cehennemde yanma demektir. Allah da diyor kafirler yakacağım diyor. Biz onun işine karışmış oluruz. O açıdan diyoruz. Böyle yapamazsınız. Peygamberimiz de bize şey diyor, bunu haber veriyor. Evet. Demin söylediğim şeyi de dini metin olarak arz ediyorum. La yeşra'u ibtida'el kafir bisselam. Müslüman olmayana kafir denir Kur'an'da. Adı ne olursa olsun. Yahudi, Hristiyan, yani Muhammed Resulullah demeyen kim olursa olsun, ehli kitapmış değilmiş, adı kafirdir. Kafire de başlangıçta durup dururken selam verilmez, meşru değildir. Bunu ben aktarıyorum size. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Bu hususlarda ağız alışkanlığı bazen insanın başına dert açar. Mesela selam ve izâ huyyitum bitahiyyetin fahayyu bi ahsene minha ev rudduha. Kur'an'da ayet. Selam verdiler mi size? Siz selam alın, emirdir, farzdır. Bu ayetten dolayı. Alırken de selam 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 değildir arkadaşlar. Kahveye geliyor adam, bunları biz Müslümanlara öğretmek için söylüyoruz. Selam! Selam vermek değildir. Selamün aleyküm selamdır. Selam size olsun. İki cihanda selamette olasınız. Aleyküm olmazsa selam olmaz. Selam diyor şimdi. Ötekini söylemeye tenezzül etmiyor. Gericilik sayıyor. Selam ver. Bu selam sayılmaz. Ben de sana söylüyorum. Selamun aleyküm. Herkes aleyküm selam. Aa, hoş geldin. Yanlış yaptın. Aleyküm selam. Benim selamete ihtiyacım yok. Senin olsun demek. Ve aleyküm selam diyeceksin. En azından. Ve aleyküm selam. Bize de size de iki cihan selameti olsun demek. Va'yı koyarsan, v'yi koyarsan. Ha biliyorsun ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü ilave edebilirsin. Yok bunlar ilave, vay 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 mollaya bak molla, ha, konuşturma. Ve aleyküm selam de. Ama v'siz söyleme. Benim ihtiyacım yok senin olsun anlamına geliyor. Yanlış bir şey oluyor. Selam konusunda bunlara dikkat edeceğiz. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi tabii dini hükümleri açıklıyoruz biz. Burada söylüyor. Darul Harp insanıdır. Kafir bu demek. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Müslüman hükümetinin, Müslümanların otoritesinin altında yaşayan Yahudilere, Hristiyanlara, başka dinden olanlara zorla Müslüman olacaksın denilmez. La ikraha fid-din Kur'an'a göre. Ama onlar bizim emrimize girince onların adı zimmi olur. Zimmi. Bize vergi veriyorlar. Biz de onlara oturmaya müsaade etmişiz. Biz onun namuslarını, ırzlarını, mallarını korumak zorundayız. Ama gene kafir, ayrı iş. Onun adı zimmi olur. Zimmi olmazsa, anlaşmamız yoksa darül harptir. Her an bizimle savaş halindedir. Ona selamet dillenir mi? Savaş halindeki olan adama şey de satılmaz. Temizlenmesi için yiyecek içecek de satılmaz. Silah da satılmaz. Ama çok para veriyorlar. Öbür tarafta hesap verirsin. Savaşan adama, anarşist adama silah satamazsın. Hesabını verirsin yoksa. Ha öyle değil. Memleketin zimmi alışveriş yap. Ne yaparsan yap. Evet, ahirette, dünyada durumu böyledir. Ahirette de diyor Bil azabil ebedi, ebedi azaptır. Biz de cennete git, Allah'ın rahmetine er diyemeyiz. Kur'an böyledir diyor. Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace Hazreti Enes'ten nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah.